Günaydın herkese. Bugün Moskova'daki ilk günümüz sayılır. Çünkü dün hem çok geç geldiğimiz için hem de böyle otele yerleşip dinlenene kadar falan bayağı zaman geçtiği için neredeyse hiçbir şey yapamamıştık. Sadece bir yemek yedik, bir de meşhur Kızıl Meydan'da birazcık dolaştık. Zaten oradan çektiklerimi de buraya koyarım. Şimdi de tabii ki ilk işimiz bir kahvaltı yapmak. Annem bir tane kafe bulmuştu. Ama şöyle hiç de minik olmayan bir sorunumuz var. Burada Yandex Maps çalışmıyor. Yani neden anlamadık. Benimki asla konumumu bile algılamıyor. Anneminki algılıyor ama yol tarifini verdikten sonra böyle bizim hareketlerimizi algılamıyor ve nereye gideceğimizi anlayamıyoruz. O yüzden birazcık zorlanacakmışız gibi görünüyor. Ama bakalım. Kahvaltımızı yaptık. Nereye gidelim diye ChatGPT'ye sormuştuk ve bizi gerçekten yanıltmadı. Çünkü inanılmaz bir yere gittik.
Puşkin kafeye gittik.
Evet.
Borşka çorbası içtim ben. <laughs> Bayıldım, bayıldım, bayıldım.
<laughs> Annemle her konuda tarzlarımız o kadar farklı ki kendisi direkt kahvaltıda çorba içti. Rusların bu meşhur çorbasından ve hiç benlik değil. Yani ben tadına bile bakmadım. Tabii ki yine böyle ekmek üstü yumurtalı bir kahvaltı tercih ettim. Egg Benedict yedim ve bu zamana kadar yediklerim arasında gerçekten en iyisiydi. Yani bu kadar lezzetli bir şey olamaz.
Vallahi ben çorbama bayıldım. Çok merak ediyordum. Merakıma değdi. Tam benlik.
Bir tane alışveriş merkezi gibi bir yer görmüştük ve içine girelim dedik. Orada da önünde sıra olan bir dondurmacı vardı. Kendimize hemen birer top dondurma aldık. Ben burayı TikTok'ta da görmüştüm. Ve böyle önünde sıra falan da olunca gerçekten güzel bir şey olacağını düşündüm ama hiçbir esprisi yokmuş bence. Yani gelirseniz çok da gerekli değil. Sen de yorum yap.
Kesinlikle sıradan hazır dondurma.
Aynen. Yani böyle bir ferahlatır falan belki diye aldık. Çünkü saat şu anda bir ve tam böyle güneşin altında geziyoruz. Hava bu arada inanılmaz sıcak. Zaten böyle bir otuz dört otuz beş derece falan gösteriyordu. Birazcık gezmekte o yüzden zorlanıyoruz açıkçası. Annem bu kadar sıcak olacağını tahmin etmemiş.
Etmedim. Gerçekten harika bir komşumuz var, Natalie Hanım. O da yağmurlu, yanınıza şemsiye yağmurluk alın demişti. Gerçekten sıcak olduğunu düşünmüyordum.
Birazcık abartılmış ama bu arada gerçekten ilk başta hava durumuna baktığımızda yağmurlu gösteriyordu, özellikle geldiğimiz gün için.
Hı hı.
Sonradan güneşliye döndü. Yani tabii ki yağmurlu olmasındansa güneşli olmasını tercih ederiz ama birazcık böyle gezmek açısından zor oluyor. Öğlen sıcaktan gerçekten bayıldıktan sonra bir otele gittik ve birkaç saat dinlendik. Şimdi tekrardan yemek yemek için dışarı çıktık. Annem Sankt Petersburg'dayken Rene'de bir mantı yemiş arkadaşlar. Ve dünden beri burada bunu arıyoruz. Yani sorduğumuz her yer dedi ki bilmiyorum, öyle bir şey yok.
Meşhur bir yer olduğunu söylediler. Lepin Varin.
Pelmeni mi?
Pelmeni.
Pellini dedin ya millete, Pellini diye sordun ilk gün.
Tamam, yanlış söylemişim işte dedim ya.
İlk gün herkese, bütün restoranlara Pellini diye sordu. İnsanlar da zaten Bellini'yi sorduğunu anladılar ve işte böyle olan kokteylleri falan söylediler. Neyse, Pelmeni'ymiş.
Neyse bir yer bulduk ama hayal kırıklığı.
Ona dün de bakmıştık ve ben dedim ki burası böyle zincir restoran ve hani fast foodcu gibi duruyor. Sevmeyeceksin bence, beğenmezsin dedim. O da yine de dedi ki işte en iyisi burasıymış, böyle yazıyor falan. Bugün en sonunda oraya gittik ve düşüncelerin nelerdi?
Düşüncelerimi değil de duygularımı anlatayım. Büyük hayal kırıklığı.
Evet, gerçekten çok kötüydü. Yani bence çok belliydi böyle olacağı ama yine de annemi ikna edememiştik. Neyse gördü, denedi ve ikna oldu. Ben yemedim bu arada. Yani böyle bir iki üç tane falan yedim. Bana yetti. Şimdi de tekrardan bir hazır otelin önündeyken ben üstümü değiştireceğim ve farklı bir yere gideceğiz. Sonrasında da belki yine Kızıl Meydan'a inebiliriz diye düşünüyoruz.
Evet, aynen öyle.
Moskova'daki ikinci günümüzden günaydın.
Günaydın.
Yine kahvaltımızı yaptık. Zaten videonun başında gördünüz. Şimdi de geziyoruz. Kahvaltı için çok tatlı bir yere gittik. Bugün gittiğimiz yerde, dün gittiğimiz yerde bu arada Michelin yıldızlıydı sanırım ve ikisi de gerçekten çok güzeldi.
Bugün gittiğimiz kafe Doktor Jivago.
Bu sabah gittiğimiz yer için bu arada mutlaka rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Çünkü içerisi çok doluydu. Biz içeride oturamadık ve dışarısı da gerçekten çok sıcak oluyor. O yüzden en mantıklısı rezervasyon yaptırıp gitmek. Şimdi de Pushkin Müzesi'ne gidebiliriz diye düşündüm. Aslında Kremlin Sarayı'na da girmeyi düşünmüştük ama oranın çok küçük bir kısmını görebiliyormuşsunuz. Sarayı kullanıyorlarmış çünkü. Onun için de girmeye değer mi değmez mi bilemedik. En kötü diğer günlerde ona da bakarız. Bugün ilk olarak Rus Devlet Kütüphanesi'ne girdik. Biz böyle daha gezilebilecek bir yermiş gibi zannetmiştik dışarıdan. Çünkü hem çok büyüktü hem de çok fazla önünde böyle fotoğrafını falan çeken insan vardı. Ama bildiğiniz kütüphane olarak kullanılıyor. Yani biz de böyle bir içine bakmış olduk. Tabii ki bizdeki kütüphanelerden çok daha farklıydı. Bilgisayar odaları var, işte sessiz okuma odaları var falan. Ve tabii ki içi de çok estetikti. Sonra da Pushkin Müzesi'ne gittik ama son anda girmekten vazgeçtik. Yani bu seyahatimizde böyle hiçbir müzeye girmemeye yemin etmiş gibi geziyoruz. Bir şeyler söylemek ister misin? Çok sıcak. <laughs> Evet, gerçekten özellikle ikiden sonra, öğleden sonra ikiden sonra hava çekilmiyor arkadaşlar. Yani çok zor bir şekilde dolaşıyoruz. Başımıza güneş geçti. Ben Saint Petersburg'a Aralık'ta gitmiştim ve eksi yirmi dereceyi görmüştüm orada. Ona rağmen çok daha rahat bir şekilde gezebiliyordum. Ama sıcakta gezmek çok zormuş.
Pushkin Müzesi yerine <laughs> soğuk bir şey tercih ediyorum.
Evet, tercih ediyoruz ama bir yere de oturmuyoruz. Yani sadece hani aklımızda soğuk bir şeyler içme fikri var ve bir saattir bu fikre dayanarak dolaşıyoruz.
Ama
<laughs>
hiçbir şey yok ki. Gerçekten oturacak bir kafe, ne bileyim bir restoran henüz denk gelemedik.
Evet. Moskova Nehri'nin şey kanalının yanına indik.
Kanal.
Orada böyle güzel işte kafeler, restoranlar falan vardır diye düşünüyorduk. Büyük ihtimalle vardı da. Ama bizim bulunduğumuz yerin karşı tarafında vardı diye anladım ben. O tarafa da geçemiyorduk. O yüzden de böyle bir yerde oturamadık. Şimdi tekrardan <laughs> otelimizin yakınlarındaki yerlere gidiyoruz. Yani ya böyle bir, bir iki saatliğine otele girip dinleneceğiz ya da güzel bir yer bulursak oturup birazcık bir şeyler içeceğiz.
Biraz otelde dinlenmiştik hava çok sıcak olduğu için. Sonra da tekrardan böyle giyindim, süslendim, hazırlandım ve tam dışarı çıktım. Bir baktım yağmur yağıyor. Başka bir şey mi giysem, dönsem mi falan diye bir düşündüm. Ama neyse ki şu anda durdu. Önümüzdeki günlere de bu arada yağmur gösteriyor. Umarım yağmaz. Yani biz yağmayacağına çok emindik. Çünkü hava gerçekten çok sıcaktı ve full güneşli gösteriyordu. Tek iyi yanı gerçekten bayağı serinlemiş yani. Şu anda çok daha rahat bir şekilde geziliyor. Şimdi de akşam yemeği için nereye oturacağımıza karar vermeye çalışıyoruz. Böyle birazcık geze geze güzel bir yer buluruz diye düşündüm. Bayağı yağmur yağıyor.
Sabah sıcak, şimdi yağmur. Tamamen dengesiz bir hava.
Evet. Günaydın. Yine kahvelerimizi aldık ve buradaki son günümüze başladık. Otelin bence en iyi yanlarından biri böyle istediğiniz zaman çay, kahve falan alabiliyor oluşunuz. Bu arada otelin ismini de yazarım. Gerçekten konumu falan çok iyiydi. Odaları da biz beğendik. Tam böyle fiyat performans yeri. Saint Petersburg videomda nerede kaldım, otel rezervasyonu nasıl yaptığımı falan çok sormuştunuz. Burada böyle Airbnb, Booking falan çalışmıyor. Zen Hotels diye bir siteleri var. Hem Saint Petersburg'da hem de burada oradan rezervasyon yaptık. Dediğim gibi otelin adını da yazarım. Dün akşam yağmura yakalandıktan sonra annemle çok tatlı bir Rus restoranı bulduk. Yani tabii ki yemekler bana göre değildi ama annem çok beğendi.
Bayıldım. <laughs> Tek kelimeyle bayıldım.
Yani ortamı falan güzeldi. Burada enteresan bir şekilde çok fazla İtalyan restoranı var. Gerçekten adım başı İtalyan restoranı var diyebilirim.
Her yer Öykü'nün dediği gibi tam Öykü'ye göre İtalyan restoranı dolu.
Evet.
Hatta hamburger de çok var. Benim için mutsuzluk kaynağı. <laughs> Yani Rus yemekleri çok güzeldi. Çok değişik. Ya bize de yakın yemekleri var aslında, mantının bir sürü türevi ama bence çok güzel.
Yine aslında böyle hamur üzerine kurulu bir mutfakları var bence. Salataları falan yine işte çok meşhur.
Ama çok lahana, pancar ağırlıklı olduğu için ben ikisini de çok seviyorum.
Hı hı.
Bu arada yoğurtları çok güzel. Güzeldi yani, ben sevdim.
Yani bence dünkü yemekteki yoğurt bildiğimiz bizim süzme yoğurdumuz gibiydi.
Öykü süzme yoğurdu hiç sevmez.
Evet. Onun birazcık daha böyle yenilebilir haliydi bence. Ya şöyle işte pelmeni diye bir mantıları var. Tadı bence güzel. Dün yediğimiz özellikle içi böyle dolu doluydu.
Hı hı.
Sadece iki seferdir yediğimde böyle sonrasında midemde sevimsiz bir tat bırakıyormuş gibi hissettim.
Ön yargı da olabilir tabii, siz Öykü'ye bakmayın ben.
Hayır. Çok böyle bayılacağım türden bir şey değildi yani. Bizim kendi mantımız bence daha güzel. Bugün ne yapacağız bilmiyorum. Annem sabah gezmiş birazcık. Bir tane çok tatlı bir fırın buldum dedi. Oradan kahvaltılık bir şeyler alabiliriz diye düşündük.
Aynen.
Hava da şu anda düne göre daha iyi. Kapalı ama yağmur falan yok henüz. Umuyoruz ki böyle bu şekilde devam eder. Yani son günümüzde artık bir rahat rahat gezelim istiyoruz.
Benim Rusya ile ilgili söylemek <laughs> istediğim bazı şeyler var. Ama gerçekten hayran kaldım. Rus edebiyatını, kültürünü, e, tiyatrosunu, balesini çok severim. Çok da okudum. Ben çok güzel bir şehir.
Burası genel olarak böyle gezmek için bence çok büyük bir şehir. Minimum bir üç dört günü ayırmanız gerekiyor diye düşünüyorum ki biz hani müzelerine falan girmedik bile. Yani böyle genç, yaşlı herkes sabah akşam çok güzel bir şekilde giyinip geziyor. Keşke biz de İstanbul'da bu şekilde gezebilsek rahat rahat. Onun dışında tabii ki sokaklar falan çok güzel. Yani size de zaten olabildiğince çekmeye çalışıyorum. Annemin dediği fırını bulduk. Daha doğrusu fırın değil, böyle çok büyük bir market gibiydi. Tam böyle içinde Rusya'ya özgü şeylerin olduğu ve fırın kısmı gerçekten inanılmaz iyi görünüyordu yani. Bir sürü şey aldık zaten. Annemin zaten böyle şeyler gördüğünde kendini kaybetme gibi bir özelliği var. Aynısını Londra'dayken de yapmıştı. Yani biz böyle sabah bir on beş dakika falan yiyeceğimiz kruvasanları seçmeye çalışıyorduk.
<laughs> Yani <laughs>
Normalde de hani hiç yemez bu arada. Ama <laughs> evet.
evet, gerçekten yemiyorum. Aslında un, unlu ürünleri sevmiyorum. Beni de mutsuz ediyor, şey, enerjimi düşürüyor ama böyle burada görünce çok hoşuma gidiyor. Tatları da güzel.
Baya böyle değişik şeyler aldık. Tadına bakacağız. Bunları yemek için böyle oturabileceğimiz güzel bir park tarzı bir yer arıyoruz. Belki ona uğramadan önce bir kiliseye girebiliriz.
Kızıl Meydan'daki o meşhur Aziz Vasil Kilisesi'ne de girdik. Bu arada burada genel olarak müzeler ve kiliseler Sankt Petersburg'a kıyasla çok pahalı. Yani iki bin rubleydi bir kişi giriş, turist için bu arada. Kendi vatandaşları için böyle üç yüz dört yüz falan yazıyordu. Sankt Petersburg'da ben bütün katedrallere ve müzelere beş yüz rubleye girmiştim. Ama yapacak bir şey yok yani, gelmişken tabii ki gezelim dedik. İçerisi böyle bölüm bölümdü. Bazı kısımları daha müze tarzında yapmışlar. Özellikle duvardaki böyle resimleri falan inanılmaz iyi. Yani her böyle baktığınızda bunu nasıl yapmışlar diyorsunuz. Şu arkamdaki katedrale girdik. Burası ücretsiz bu arada ve içerisi inanılmaz güzeldi ama fotoğraf ya da video çekmek yasaktı. Zaten böyle cropla ya da şortla falan da giremiyorsunuz. Bende şort vardı. Annemde de böyle kısa tayt vardı. Kiliselere falan girerken birçok kişi böyle kafasına eşarp bağlayıp giriyordu. O yüzden bugün buralara geleceğimiz için sabah dedim ki acaba yanımıza bir etek mi alsak? Uzun bir tane eteğim vardı, onu aldık ve iyi ki de öyle yapmışız. Çünkü öbür türlü buraya giremeyecektik. Büyük ihtimalle yine böyle bir, bir saatliğine falan otele döneceğiz. Çünkü hem kameramın hem de telefonumun şarjı bitiyor. Birazcık da o sayede dinleniriz diye düşündük. Bu arada bu katedral Sovyetler Birliği zamanında yıkılmış ve yerine bir saray inşaatı planlanmış. Ama o da İkinci Dünya Savaşı zamanında durdurulmuş ve en son sanırım bin dokuz yüz doksan dokuzdaydı. Tekrardan burası katedral olarak inşa edilmiş ve o zamandan beri de bu şekilde kullanılıyor.
Bugün artık dönüş günümüz, böyle valizlerimizi falan aldık ve otelden çıktık. Uçağımız üçte, o yüzden çok geç kalmadan havalimanına gitmek istiyoruz. Bu arada bu videoda hiç söylemedim. Yani bu videoyu izleyenlerin hepsi sanki Saint Petersburg vlogumu da izlemiştir gibi bir düşüncem vardı. Ama öyle olmadığını bildiğim için bazı şeyleri tekrardan hatırlatmak istiyorum. Burada kredi kartlarımızı kullanamıyoruz. Yani açıkçası hiç Moskova'da denemedik ama büyük ihtimalle hala kullanılmıyordur diye düşünüyorum. Nakit parayla alışveriş yapabiliyorsunuz. Bankalardan falan döviz bozdurabilirsiniz ama yine de en mantıklısı ne harcayacağınızı tam bilip bence ona göre buraya gelmeniz. Onun dışında sosyal medyaya girmek için işte Instagram'a, TikTok'a vesaire V P N kullanmanız gerekiyor ve Google Maps de tabii ki çalışmıyor. Biz Yandex kullandık. Normalde Saint Petersburg'da onunla çok rahat etmiştim ama burada nedense dışarıdayken çalışmadı. Yani konumuzu algılıyor ama bir yere giderken hareket ediyor görünmüyorsunuz. Yine de böyle gezmek için çok zor bir yer olmadığı için ilk gün neyin nerede olduğunu anlayıp sonrasında çok daha rahat bir şekilde kendimiz gezebildik.